David Hume, İnsan Doğası Üzerine Bir İnceleme adlı eserinde şöyle der: Bilge bir insan, inancını kanıtların gücüyle orantılar. Gözleriniz bağlı mı geziyorsunuz, görmeye cüret edenlerden misiniz? Çoğumuz inancı sorgulamadan yaşarız. Sorgulayanı hain ilan ederiz. Atalarımızdan ne duyduysak, çocukluktan ne empoze edildiyse ona tutunup rahat bir körlükte debeleniriz. Dini inançlar, asırlar öncesinin metinleri, aktarılan rivayetler. Bunlar bize mutlak kanıt sunuyor mu, yoksa inancın gücü, korkularımızın ya da toplumsal baskının yansıması mı? Hume'a göre bilge insan, inanıyorum demekle yetinmez. Şüpheye cesaret eder, sorgular, çürütmeye çalışır. Evrenin bu karmaşası, insan zihninin mucizeleri, bir yaratıcının tartışılmaz kanıtları mı, yoksa sadece beynimizin hayatı anlamlandırma çabasından mı ibaret? Hume, körü körüne inanmanın kolaycılığından çıkıp, gerçeğin acımasız ışığıyla yüzleşmemiz gerektiğini fısıldıyor. Peki sen inancını hangi kanıta dayandırıyorsun? Yoksa o kanıt sandığın şey sadece bir konfor alanı mı? Yorumlarda düşünceni paylaş.